Evet arkadaşlar, şu an aşk kitabımla buluştuk. <laughs> Asıl geldi şimdi bak, enerji nasıl geldi? Şimdi geldi bakın. Şapkam nasıl olmuş?
Güzel.
Ben bir garip hissediyorum.
Yok. Hiç saçmalama.
Birazcık garip hissediyorum. Biraz aynı balık tutmaya gidecekler gibi duruyor.
Be.
<laughs> Neyse biz kafede açarız. Kanka şimdi açabilir miyim? Artık. Evet arkadaşlar. Şimdi İrem'in bana yaptığı doğum günü hediyemi açacağız. İrem çok geri dönüşümcü bir insan. <laughs> Evet şimdi onu açıyoruz. Ne yapıyoruz? Neden? Neden? Dur.
Çıkarayım mı gözlüğü? Poşeti koydum da işte.
Bu biraz düşük bütçeli bir hediye olmuş sanırım.
Ya dur ya. Dur bak. Aşkım da birini. Bakma lütfen.
Tamam kanka bakmıyor.
Anlayacaksın beni neden poşete koydum.
Kanka, kanka jelibon. En sevdiğim. Kızlar, İrem'in yaptığı bana jelibon çiçeğine bakar mısınız?
Şöyle tutsana, baksana kurdele bile yapıştırdı. Göbeğim çatladı.
Kanka çiçeği nasıl tutacağım bilmiyorum ki. Çok güzel. İrem nasıl düşündün bunu? Salak mısın ya?
Şöyle tut ya. Hani şöyle tut, görsün ya.
Hı, dur kanka. Hiç çiçek almadığım için bilmiyorum.
Videonun kapağını buldum.
<laughs> Ha git İrem. Tamam. <laughs> Ben ödemesini alırım. Kızlar, kızlar bakın. Evet arkadaşlar şimdi annemin istediklerini aldım. Bacımla beraber. Bacımı safa kadar çıkaracağım. Hayır diyemiyor çünkü ben onun bir tanecik bacısıyım.
Evet.
<laughs> Şimdi çıkıyoruz ve yoruldum. Bir gün arabam olacak. Benim arabam olsun, hiçbir yere yürümeyeceğim, okey?
O zaman da arabana kıyamaz.
<laughs> Bir gün, ben bir gün bu yolları arabayla gideceğim, haberiniz olsun. Çok neşeliyim arabam olması için. Heyecanlıyım yani. <laughs> Almadan heyecanlandım. Neyse görüşürüz. En son arkadaşımla buluştuğum gün açmıştım. Ondan sonra ben açmayı unuttum videoyu. Bir gün canım istemedi, bir gün de açmayı unuttum. Ee, o günden sonra aslında pek bir şey yapmadım. Ders çalıştım, eve geldim, uyudum falan. Yani günlük rutinde. Arkadaşımla bir tane arkadaşım geldi bize falan. Yani normaldi. Ondan sonra şimdi Ramazan, yarın Ramazan'a başlıyoruz ve heyecanlıyım. Gerçekten. Ramazan'da nasıl çalışacağımı söylemek istiyorum size. Belki video izleyenlere yararlı olur. Ben Ramazan'da şu şekilde çalışacağım. Ee, ben sahurdan sonra çalışmayı deneyeceğim. İlk üç gün, dört gün. Ondan sonra yarışlı olmazsa sahurdan önceye geçeceğim ama bilmiyorum. Yani ben sahurdan sonra şöyle çalışmak istiyorum.
Ee, umarım benim için verimli olur. Sahurdan sonra yemek yedikten sonra zaten sahur beş kırk falan, yani kapanış o zaman. Hani beş, beş on beş gibi kalksak, hani yemek yemeye o zaman kalksam rahat yetiştiririm zaten. İlk zamanlar için. Ondan sonra geriye düşerim, ona göre adapte olur zaten vücudum. beş kırk hani normal bir saat, çok yakın bir saat olduğu için sahurdan sonra ben üç etüt yapacağım. bir buçuk saatlik, dört buçuk saat. Ondan sonra uyuyacağım. Zaten o zamana kadar başım ağrır bence. Uyuyacağım. Ee, saat yaklaşık zaten hani etütlerle, boşluklarla falan saat on bir buçuk, on bir buçuk falan olur diye düşünüyorum. Uyuyacağım saat ikiye kadar falan. Hani saatte çalışmayacağım ama ortalama bir şekilde söylüyorum. ikiden sonra üç saat, yani beşe kadar bir buçuk saat, bir buçuk saatlik iki etüt yapacağım yine aynı şekilde. Ee, o zaman biraz daha sözel dersleri, sözel denemeleri veya geometri çalışacağım. Yani birazcık moduma bağlı olarak çalışacağım. Ee, bu arada ben sayısalım. Böyle çalışacağım. Ondan sonra da ne yapacağım? Sa-, yani iftarı falan hazırlarız büyük ihtimal ablamla. İftardan sonra da böyle bir ağırlık çöküyor bana, bir uyku geliyor. Muhtemelen böyle yedi, yedi buçuk falan şey yapamam ama, e, bazı geceler teraviye de gitmek istiyorum ben. Kur'an da okuyorum aslında, cüza da başladım. İnşallah bu Ramazan'ı en verimli şekilde geçirmek istiyorum gerçekten de. Saat böyle dokuzdan on bire kadar ya da teraviye gidersem eğer dokuzdan on bire kadar yapacağım. Eğer inşallah teravihde dokuzdan çıkılır. Yani iki saatlik etüt yapacağım. Yani iftardan sonraki etütümü hiç bölmeyeceğim. Muhtemelen o gün o zaman bir konu çalışacağım yani. Bu şekilde çalışmak istiyorum. İnşallah olur. Hani ortalama bir on saat üstü çalışmak istiyorum. Zaten eğer isterseniz, ee, Ramazan'da bir günümü, yani bir günümü çekmek istiyorum ben. Ramazan'ı ben şu şekilde değerlendireceğim kendi kafamda. Benim sınava bir ayım var. Bir ay sonra istediğimi alabilmek için gerçekten çalışacağım ve yani şu an sınava bir ay kalmış gibi düşüneceğim. Bayramın birinci günü benim sınavım. T Y T sınavım varmış gibi o şekilde çalışacağım. Hani o gün ben T Y T denem, T Y T sınavına gireceğim. Kafamda o şekilde oturtturdum. Hem T, ben geçen yıl ve on, yani geçen yıllarda yaptığım hata T Y T bazlı çalışmak ve deneme çözmemekti. Yeterli deneme çözmüyordum. Özellikle T Y T matematikten. O da benim süremi yetiştirmiyordu. Bu yıl aksine, yani şu zaman diliminde çok fazla deneme çözmeye ağırlık verdim. Sosyalden, fenden, matematikten. Hani branş denemesi de çözüyorum. Şu anda yoğunlukla branş denemesi çözüyorum. E, toplu deneme böyle yoğunlukla çözmüyorum ama onda e, temelimi oturtturmaya çalışacağım. Şöyle bir program yaptım. Bu program on beş günlük. Yani aslında benim hedefim bir aylık yapmaktı. Ama o, yani on beş günlük bile çok yoğun oldu. Yani kafamda bazı şeyleri oturtturamadım böyle. Zorlandığım için on beş günlük yaptım. on beş günde daha sonra yapacağım. Ee, bu on beş günde Geometri, matematik ağırlıkta demiştim. Yani güzel bir şekilde eğer bitirebilirsem e, kimyayı ve A Y T biyolojiyi kafamda oturtturuyorum Ramazan'ın ilk on beş gününde. Matematikten de bayağı bir şekilde yol alıyorum. Aynı şekilde geometriden de. Diğer on beş gün ben ikiye iki parta böldüm. Diğer on beş günde full A Y T fizik çalışacağım. Bu şekilde oturtturacağım. Ee, yani bitiyor. A Y T eğer bu şekilde gidersem A Y T biyoloji de bitiyor. A Y T kimya da bitiyor. Yani kimyada sadece gazlar ünitem kalıyor. Ben gazları en sona bıraktım. Gazları anlamıyorum, bilmiyorum neden. Hani bir gün gazlar çalışacağım. Ondan sonrasında full deneme çözeceğim ikisinden de. İnşallah yapabilirim. Ee, diğer on beş günde full A Y T fizikte yol alırsam eğer e, geri kalan yaklaşık iki buçuk ayım falan full deneme çözmeyle gidecek. Bence çok verimli olacak inşallah. İnşallah hepimizin verimli olur. İki dersim biterse A Y T fizik ve A Y T matematiğe daha çok zaman ayırırım diye düşündüm. Yani böyle daha çok hırslanıyorum. Sınava bir ay kalmış gibi o ciddiyetle çalışmak istiyorum. Ben geçen yıl, yılda böyle sınava on beş gün kala gerçekten çok asılmıştım. Bir faydası oldu mu bilmiyorum. Ama bu yıl inşallah olacak. Full A Y T çalışıyorum yani. T Y T'den de deneme çözüyorum. İnşallah Rabbim istediğimiz her şeyi verir bize. Ee, böyle o kadar çok başarmayı istiyorum ki bu benim ikinci mezunluğum. Gerçekten böyle yıprandığım, hmm, kendi kendimi yıprattığım olaylar oluyor. Yani bir olay olmuyor ama kendimi mental olarak çok düşük hissediyorum. Bazen moralim çok bozulduğu için ders çalışamıyorum. Bazen kendim kendimi kötü hissettiğim için sadece uyumak istiyorum falan. O yüzden şimdi asla bunları düşünmeden full on beş gün yani otuz gün boyunca full kendimin, yani gerekirse uyumayacağım, gerekirse şey yapmayacağım ama kendime başarmayı borçlu hissediyorum. Yani yine ağlayasım geldi. <laughs> Yani inşallah çalıştığımızın, emeklerimizin karşılığını alabiliriz. Gerçekten böyle hak ettiğimizi düşünüyorum. Hepimiz hak ediyoruz. Güzel yerlerde olmayı, güzel bir şehirde olmayı. Yani geleceğim için bu Ramazan ayını, yani belki hayatımda geçirdiğim en verimli Ramazan ayı hem istiyorum, hem böyle dini açıdan hem e, ders açısından gerçekten dolu dolu yaşamak istiyorum. Ha, yor-, yorulmak istiyorum gerçekten. Yani yorulayım birazcık. Benim vücudum da biraz yorulsun istiyorum yani. E, çok konuştum ama. <laughs> Nerede benim başıma ne oldu? Canlarım, ballarım, yirmi beş abonem. Artık iki abone daha arttık. Sizi çok seviyorum. Kankilerim yani. Videolarım neden izlenmiyor bu arada benim? Yani videolarım izlenme sayım düştü ama iki abone arttığımız için çok mutluyum. Yeni gelenler de hoş geldiniz yani. Gerçekten heyecanlıyım ya. yirmi beş abone olduk. Hey, siz ne yapıyorsunuz diyeceğim. Artık yollarda beni tanıyın. <laughs> <laughs> Neyse, işin şakası ama gerçekten izlenme sayım düştüğü için çok üzgünüm. Beni neden izlemiyorsunuz? Bizi beğenmezler abi mi yani? Neyse. Geçenlerde benim geçen akşam dudağım şişti dostlar. Bunu da anlatayım da anı olarak kalsın. Size fotoğrafı koyarım. Koydum şu an fotoğrafı. Bakın dudağım yine indi ama benim dudağım bir şişti bir şişti. Gece ders çalışıyordum. Bir anda şişti, sonra biz acile gittik. <laughs> Doktora dedim ki doktor işte ne o? E, şikayetiniz ne dedim. Ben dedim ki dudağım şişti. <laughs> Çok komik bir andı. Hala hatırladıkça kendime gülüyorum. Bu da böyle bir anımdı. Ee, bir şey daha diyecektim size. Hep unutuyorum ya. Heh. Şimdi ben ders çalışma vlogumu koymayacağım. Direkt bunu videoya atarım büyük ihtimal. Bu şekilde ders çalışmak istiyorum. Ee, sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize sağlıcakla bakın. Videomu beğenip abone olursanız da çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.